Minecraft ama O P boss ile trollüyorum. Hasan Survival oynayarak Minecraft'ı bitirmeye çalışıyor. Ben ise O P bosslara dönüşüp Hasan'ı durdurmaya çalışacağım. Birbirinden farklı birçok troll yapacağım. Hasan'ı çıldırtacağız ve hep beraber çok eğleneceğiz. Eğer daha fazla troll istiyorsan hemen like'ını bırak. Kırmızı abone ol tuşuna tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Hasan'a O P bosslarla troll yapacağız. Birbirinden efsanevi O P bosslarım var. Yan tarafı görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel bosslar, mükemmel. Hasan'ı çıldırtacağız, kudurtacağız ve çok eğleneceğiz. İlk olarak Vay Shipper'a dönüşeceğim. Bakalım Hasan ne yapıyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Server'ın birinci bölümündeyiz.
Duydunuz mu arkadaşlar? Survival videosu çekiyor. O zaman inceleyelim ne yapıyor? Odun kırıyor. Ama şimdi onu ağaç adam olarak korkutacağım arkadaşlar. Sonrasında da yardım edeceğim karışık. Hem troll hem yardım. Oo, seslerime bakın. Va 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 va. Gidişime bak.
Hadi arkadaşlar profesör.
Hey yabancı!
Dur lan.
Hey yabancı!
Oh!
Ne işin var senin burada?
Ya ne ne işim var? Oyun oynuyorum, video çekiyorum ya.
Burada Minecraft oynamak yasak. Odun mu istiyorsun sen bakayım?
Odun ya, yaklaşma. Odun istiyorum, evet.
Hmm. O zaman sana bir görev vereceğim. Yaparsan odunları kazanacaksın.
Tamam, yaparım ben, görevler ustasıyım.
Üç kere zıpla, beş kere hopla.
Lan onu da hopla demek. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Oldu mu?
Aferin, doğru yaptın. Şimdi izleyiciler her like attığında yukarıdan sana odun düşecek.
Oh vallahi mı?
Evet.
Arkadaşlar like atar mısınız lütfen?
Like geldikçe odunların artacak. Arkadaşlar şu an kandırıyorum. Öyle bir şey olmayacak tabii ki de. Bakın öyle bir şey olmayacak. Hı?
Aa, arkadaşlar teşekkür ederim.
Hı? Hı? Oğlum nasıl çalıştı bu? Nasıl çalıştı bu? Olamaz ya, olamaz ya. O odunlar nasıl geldi sana?
Sen dedin ya Allah Allah odun gelecek diye. Çekil yolumdan ya.
Olamaz ya, olamaz arkadaşlar, olamaz ya. Başka bir troll yapmam lazım. Bu işe yaramadı. Plan iptal. Daha iyi troll lazım bize. Arkadaşlar siz like atınca odun nasıl düştü ya? Böyle bir şey olması mümkün değil. Şimdi devasa bir golem oluyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. Tamam, bu sefer Hasan'ı korkutacağım ve intikamımı alacağım. Acıma yok. Oo, oo, Minecraft'ın kralı geldi. Oo!
Ne oluyor lan, bu sesler ne?
Neredesin sen? Oo!
Oy bu lan.
Gel buraya. Gel buraya.
Yaklaşma lan.
Gel buraya.
Yaklaşma.
Gel buraya. Gel buraya.
Yürü git. Ölüyordu az kalsın.
Ha, gel buraya gel. Şimdi sana yapacağımı biliyorum. Gel lan buraya.
Wow, uçuyor.
<laughs> Oo, boya bakın, boya bakın.
Lan ne oldu? Lan.
Hasan minicik oldun Hasan. <laughs> Ah.
Oğlum zıplayamıyorum. Ay burada kaka var. Hadi bırak beni ya.
Bırakmıyorum. Bu oyunu bitirmek istiyorsan bizi yenmen lazım.
Ya siz kimsiniz ya? Bir tane video çekmek istemiştim ya. Aha da ben kaçan sizi, bay bay.
Kaçamazsın Hasan. <laughs> Arkadaşlar Hasan nasıl kovalıyorum şuna bak. Korkak Hasan, korkak, korkaksın sen, korkak.
Rahat bırak beni lütfen ya.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Çok hızlısın. Çok hızlısın.
Hı.
Ha köy var. Ben vallahi köye kaçıyorum.
Oha oğlum.
Gelebiliyorsan gel.
Küçücük boy var arkadaşlar, nasıl böyle kaçıyor ya, şuraya bakın. Bekle lan sen. Yıldırım kılıcımın gücünü göstereceğim.
Aa! Lan nasıl geldin beş dakikada? Aa!
Wow.
Oo, iki buçuk kalbim kaldı. Aa!
Aa, öldüreceğim seni Hasan. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Yaklaşma bak. Ben bütün zorluklara karşı öyle bitirebilirim.
Minecraft'ı bitiremeyeceksin.
Aa!
Vaa!
Ne oluyor lan?
İşte ha. Kaldın orada, çıkamazsın dışarı. <laughs> Evet arkadaşlar, Hasan'ın boyunu minicik yaptık. Bayağı da bir korkuttuk. Hatta evi yanıyor şu an, farkında değil. İzleyin izleyin. <laughs> İzleyin şöyle uzaktan izleyelim. Yanıyorsun Hasan.
Enayi burada, ben kaçtım ki haberi yok. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Hasan'ın yanışını izleyelim hep beraber. <laughs> Görüyorsunuz değil mi nasıl yanıyor? Hasan yanacaksın oğlum, oyunu bitiremeyeceksin. <laughs> Enayi enayi.
Allah bak önünden blok kırayım da. <laughs> Enayi fark etmedi beni.
Lan. Lan. Lan sen nasıl çıktın? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> Oha!
Gel gel gel.
Oha!
Elektrik kılıcımın tadına bak, gel. Arkadaşlar Hasan nasıl çıktı oradan ya? Ne ara çıktı göremedim bile. Bunu küçüldüğü için göremiyorum. Bunu büyütmem lazım. Arkadaşlar tekrardan bunu büyüteceğim. Aha. Normale çevirdim. Al lan bunu.
Aha!
Al lan bunu. Al lan bunu.
Yakalayamazsın. Aa! Düşüyordum.
Arkadaşlar vallahi bu karakterle de olmadı. Ben karakterimi değiştireceğim. Naga olacağım şimdi. Naga naga naga. Aga negi naga negi. Oo, ejderha alıyoruz arkadaşlar. Naga naga naga. Geliyoruz. Aha, gördüğünüz gibi efsanevi bir ejderha oldum. Şu güce bakın, şu güzelliğe bakın. Uy. Mükemmel diyenler bir like atsın bakalım. Şimdi Hasan neredesin? Aha, Hasan'ı gördüm. Madene iniyor. Ulan sen ben varken maden mi yapabileceksin? Al sana ateş topu. Va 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 va.
Oha! Atamı.
Oo, ateş topu. Çat çat. Oyunu bitiremeyeceksin Hasan. Ben varken oyunu bitirmene izin vermeyeceğim. Samet Parlak burada. Va, va, va.
Aa! Aa!
Oha, topu havada vurdu. Havada nasıl vurdun lan?
Aa!
Oğlum gel lan buraya.
Adam satarsın hadi lan.
Al lan, al.
Allah aşkına.
<laughs> Kafadan vurdum.
Aa!
Hoppa.
Su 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 su.
Enayi Hasan, enayi. Oğlum bu kadar bloğu nerede aldı ya? Arkadaşlar siz like attınız ya. Bloklar oldu bir sürü, görüyorsunuz ya. Wow! Hasan! Minecraft'ı bitiremeyeceksin.
Aa!
Wow! Wow! Ne yapıyor lan?
Lan oğlum lan. Bu ateşin bitmiyor mu senin? Oğlum bu ne?
Ateşim bitmez. Oha!
Lan bunlar ne?
Tek göz canavar geldi. Oha! Hasan canavarların içine düştü arkadaşlar, şuraya bakın. Dur, Hasan'ı benden başkası öldüremez. Lan gidin lan buradan. Hasan'a yardım edeceğim şimdi arkadaşlar. Ha ha ha. Gidin lan buradan. Gidin lan buradan. Gidin buradan. Çat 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 çat.
Öl lan. Oğlum biri iki kişiler.
Çat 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 çat.
Allah. Aha bu öldürüyor mu lan? Vallahi öldürüyor.
Çat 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 çat. Ulan tek gözler, bırakın lan Hasan'ı. Hasan'ı benden başkası yapamaz bir şey.
Ah!
Arkadaşlar şu an yardım istiyorum. Çünkü bunlar düşmanlar.
Aa, ısırıyor, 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 ısırıyor.
O o o bırakın lan Hasan'ı.
Öldürüyor. Aa, öldürdü.
Bırakın lan.
Aa! Lan oğlum rahat bırakın beni.
Hasan dayan.
Lan oğlum rahat bırak.
Dayan. O zaman arkadaşlar ultra güçlü kılıcımı çıkartıyorum. İşte dedemden kalan yadigar kılıç. Aa! Uy, tek attım. Şimdi o zaman birazcık Hasan'a yardım edelim arkadaşlar. Çok can çekiştirdik.
Uh.
Ben üzüldüm açıkçası. O yüzden şimdi penguen olacağız. Penguen, penguen Samet geliyor. Vay! <laughs> Tipe bakın.
Zafer dansı, zafer dansı.
Dur şimdi dur.
Uhu!
Eyo, eyo, eyo. Hasan neredesin?
Zafer dansı, zafer dansı. Uhu!
Kuluk kuluk kuluk. Burası Merkez Fight Kulüp.
Oğlum penguenin burada ne işi var lan? Penguen kışta olmaz mı?
Kuluk kuluk. Sesimi duyuyor musun Hasan? Kuluk kuluk kuluk.
Kuluk kuluk kuluk. Öldüreyim de bari etini yiyeyim.
Burası Merkez Fight Kulüp.
Gel sen şu tekneye bin de ben seni bir evine götüreyim ya. Bin bin. Hadi bin şu tekneye.
Hey Hasan, yardım ister misin?
Gel bin şu tekneye lan. Niye binmiyor ya bu? Gel bak ben seni şimdi dağlarına götüreceğim böyle buzlu buzlu dağlarına. Evine geri döneceksin. Ah canım ah.
Beni duyuyor musun? Yardım lazım mı diyorum sana Hasan?
He yardım lazım ya da sen ne verebilirsin ki bana?
Ben istediğin her şeyi veririm ama bir şartla.
Nasıl ya, vallahi mı?
Evet, sadece bir şartım var.
Ne şart şart ne?
Videoyu izleyen herkes abone olursa sana çok güçlü eşyalar vereceğim.
Nedir arkadaşlar? Her şeyler gelecek arkadaşlar lütfen.
Bakıyorum. Hmm, evet ya, bayağı bir abone geldiğine göre arkadaşlar. Hmm, bekle orada geliyorum. Şimdi arkadaşlar Hasan'ın en sevdiği renk bildiğiniz gibi mor. Burada gördüğünüz gibi mor bir tane kılıç alıyorum. Burada bir tane daha mor kılıç. Bakın daha önce görmediğimiz özel setler bunlar. Şu ne? Artı yedi armor. Tamam, bunlar iyidir arkadaşlar. Evet, bayağı bir abone gelmiş. O yüzden bunları hak ettin Hasan.
<clears throat> Bunlar ne lan?
Al bakalım.
Oha set verdi. Oha. Lan ben kova mova isteyecektim.
Bunlarla oyunu bitirebilirsin. Hızlı ol. on dakika süren var. Yoksa banlanacaksın.
Ka ne on dakikası? Kazma ver bari, kazma. Bir tane de kazma ver.
Al sana kazma.
La oğlum bu çapa ya. Ah, la oğlum ya çapa veriyorsun ya.
Al arkanda, arkanda, arkanda.
Ben senin kafana. Eyvallah teşekkürler.
Bay bay.
Bay bay.
Kuk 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 kuk. Akar kan damara şamar ka kakar. Hasan'a şu an yardım ettik. Çünkü bu ödülleri hak etti. Ama işimiz bitmedi arkadaşlar. Ona farklı karakterle zorlaştıracağız oyunu. Evet, şimdi Hasan madende. Ama karşısına bu örümcekle çıkacağım arkadaşlar. Ona zehir atacağım, zehir. Gördüğünüz gibi zehir iksirlerim var. Onu örümcek olarak zehirleyeceğim. Lan kendimi zehirledim. Aa! Çabucak Hasan'ın yanına gitmem lazım. Neredesin? Şşş, mekana geldik. Bakın Hasan'a tipe bak tipe.
Evet o penguen sayesinde aldığımız setle ve şimdi kalkanımızla Nether'a gideceğiz.
Sen Nether'a mı gideceksin?
Ah!
<laughs> <laughs> Sen de kimsin benim mağarama giriyorsun he?
Ulan la.
Sen kimsin?
Benim mağaram mı?
Evet.
on on beş dakikadır buradayım. Ben seni hiç görmedim. Artık benim mağaram sayılır yani.
Ben kraliçe örümceğim. Buraya girdiysen bedelini ödemen lazım.
Bedel mi? Bedel ödendi kardeş, haberin yok mu?
O zaman al bu zehirleri.
Aa! <laughs>
Ne oluyor lan? Zehirlendin, niye gülüyorsun?
Çünkü bende kutsal su var.
Kutsal su mu?
Bismillah.
O da ne? Zemzem mi?
Evet.
<gasps> Olamaz! Olamaz! Sen demek ki bizim düşmanımızsın. He? Kalacaksın burada.
Yürü git lan.
Kalacaksın burada.
Yürü git.
Kalacaksın burada. Gel buraya, gel buraya.
La git la la git.
Gel buraya. Gidemeyeceksin, gidemeyeceksin.
Lan,
Yolunu kapatacağım senin. Örümcek ağlarımla seni hapise atacağım.
lan sen kimsin beni durduracaksın?
Ha ha ha.
Lan oğlum ben senin gibileri var ya zamanında çok dövdüm he.
Ha.
Sen beni durduramazsın.
Kal orada. Ha, çıkamıyorsun değil mi?
Vallahi bak. Hadi lan.
İşte bu. Arkadaşlar gördünüz mü? Aa, Hasan'ı nasıl durdurdum?
Oh be. Sonunda kurtuldum.
Şuraya bakın arkadaşlar, hapise attım Hasan'ı. Enayi, enayi. Aa, ne oldu lan? Konuşsana, sesin çıkmıyor ezik. Evet, gördüğünüz gibi.
<laughs> Ese'ye bak, orada bekliyor beni. <laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz? Gözükmüyor bile lan, sesi de çıktı. Ee, ne oldu? Kuş gibi oldun oğlum, sesin bile çıkmıyor. Alo, neredesin Hasan Bey? <laughs>
Örümcek.
Örümcek mi?
Arkana bak istersen.
Ne? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, ha, ha.
<laughs>
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nasıl kaçtı oradan? Nereye kaçtı ya? Ha.
Ya.
Of, buradan da kaçtı. Arkadaşlar bu da işe yaramadı. Olamaz ya. Sizce ne yapayım, yoruma yazar mısınız? Hangi karakterle nasıl bir tuzak yapayım? Hasan'ı buradan çıkartmamamız lazım ya. Olamaz. Bunu da geçti. O zaman bir sonraki karakterde yardım edeceğim arkadaşlar. Bir karakterle durdurmaya çalışıyorum. Bir karakterle yardım edeceğim ki benim olduğumu anlamasın. Yoksa anlar. Hep ki troll yaparsam anlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi köylüye dönüştüm. Hasan'a birazcık yardım edeceğiz. Ama öncesinde ondan bir şeyler isteyeceğim.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Ne oldu kardeş?
Çok büyük bir sıkıntım var. Sev sevgilim beni terk etti.
Ah ah.
Ya bir de sebebini sor yani. Dürüst olduğum için beni terk etti.
Ne ki?
Sevgilime dürüst oldum. Karımla tanıştırdım. O da terk etti. <laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun? Komik mi?
Satar sen de haberin olsun.
Ya hata mı yapmışım? Ne yapmam lazımdı?
Evlisin, karın var, bir de sevgili yapmışsın.
Ha, doğru. Karım, karım, karım.
Ne yaptın nasıl öyle?
Aa, tamam. Bana bu tavsiyeyi verdiğin için sana yardım edeceğim. Sevgilimizi bir tane olması lazım. Yani onu sevmeliyiz, doğru mu?
Onu sevmelisin ve onu aldatmamalısın.
Tamam, bu da sonra öyle yapacağım. Ve sana obsidyen verdim. Nedir gitmen için?
Oha!
Teşekkürler. Şey, bak bak.
Çakmak al.
Ee, çok teşekkür ederim. Bir saniye. E, bir, olduğuna dursana bir.
Durdum.
Ah.
Aa! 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 Hasan görürsün, yardım edelim dedik, bana çakmakla yakıyor. <laughs> Zaten ça- sahte çakmağı vermiştim, yakamıyor.
Oğlum ne yanmıyor lan? Şş, neredesin? Alo.
<laughs>
Alo. Köylü.
Ne oldu, yakamadın mı? <laughs> Yine yine.
Ulan. Ne oluyor lan? Bak ben köpeklerden korkarım. Köpek neredesin lan? Lan o sesi sen mi çıkartıyorsun?
Evet benim, ben çıkartıyorum, ne var?
Bir daha çıkartır mısın?
Hav hav hav. Ben büyüyünce köpek olmak istiyorum. O yüzden havlamayı öğreniyorum. Hav hav hav.
Lan tam vurmazsa sevinirim. Bu birincisi, ikincisi belki köpek değil aslan olursun. Aa!
Hav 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 hav.
Onu bana ver. Onu bana ver.
Bunu istiyorsan beni yakalaman lazım. Hav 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 hav.
Bak, oğlum. Arkadaşlar hemen hemen lan hemen. Duracak mı? Duracak. Yakalayacağım ben de onu.
Yo yo, like atmayın arkadaşlar, like atmayın. Like atarsanız duruyor karakterim. Yapmayın bana. Hayır. Yavaşladım, yavaşladım, zıplayamıyorum. Hayır hayır hayır, like'ları kesin. Like'ları kesin.
Oğlum.
Arkadaşlar. Aa, vallahi durdu. Vallahi durdu.
Aa!
Gitmiyor karakter, gitmiyor.
Aa!
Lan hareket edemiyorum.
Lan.
Hareket edemiyorum.
Gel lan buraya.
Ee, tamam tamam, dur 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 özür dilerim, özür dilerim.
Takip et beni, takip et. Takip et beni.
Ah ah ah.
Heh.
Oğlum bu ne devasa oldu bu ya.
Çözül.
Ah of arkadaşlar ya, niye o kadar çok like attınız? Vallahi gitti. Flint aldı. Bakalım çakmak çalışacak mı?
Huhu.
Belki o da çalışmaz. Dur biz diyelim.
Artık Nether'a gidebilirim. Nether'a gidebilirim. Nether'a gidebilirim. Huhu.
Olamaz ya, olamaz ya, çalıştı. Of.
Şükürler olsun.
Evet arkadaşlar, biz de peşinden gitmeliyiz. Ve bu sefer mutant Hoglin olacağım. Oo, devasa bir şey oldum. Geliyorum lan sen, bekle sen. Kral geliyor, kral. Oh, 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 oh. Hasan neredesin? Aha arkadaşlar Hasan'a bakın. Şu tipe bakın ya. Tipe bakın ya. Wow. Sen buraya niye girdin la benim mekanıma? He? Ne istiyorsun?
Ya her mekanda bir sahibi var ya. Ne oldu ya?
Eğer buradan çıkmak istiyorsan askerlerimi yenmelisin.
Askerlerini şimdi yolla lan askerlerini.
Askerlerimi yenersen ödül kazanacaksın. Hasan gel buraya.
Ama ben ben buradan çıkmak istemiyorum ki.
Ödül alacaksın. Ödül ödül. Ejderhayı öldürmek istemiyor musun?
Ha, tamam.
Oyunu bitirmek istemiyor musun?
Evet, onu istiyorum.
Saldır o zaman. Saldır. Saldır askerlerim.
Lan
Saldır saldır saldırın saldırın saldırın. Ha ha ha.
bunlar mı beni öldürecek lan? Gelsinler oğlum.
Ordu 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 ordu.
Tamam bir saniye.
<laughs>
Hala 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı var, sıkıntı var, sıkıntı var, sıkıntı var.
Hadi görelim ne kadar iyi oyuncusun.
Oha!
Bakalım arkadaşlar Hasan ne kadar iyiymiş.
Oha, çok çok büyük sıkıntı var. Çok büyük bir sıkıntı var. Sıkıntı yok, öldürüyorum hepsini. Aa! Oğlum.
Saldırın saldırın.
Hop, hoplatıyorlar, hoplatıyorlar.
Oha be kardeşim.
Hoplatın arkadaşlar, hoplatın.
Oğlum ne oldu?
<laughs> Hasan hoplatın. <laughs>
Ölün lan. Aha yavaş yavaştan vallahi ölüyorlar. İlk önce sizi öldüreyim. Tamam.
Oğlum çok iyi lan, hepsini öldürdü arkadaşlar.
Tamam.
Şuraya bakın, Hasan ölmeden hepsini öldürmeyi başardı. O zaman son bir tane kral geliyor. Bunu da öldürürsen ödülü hak edeceksin Hasan. Al, kral oğlun geldi. Benim oğlum.
Oha!
Oo!
Oha! Ya ben senin oğlunu...
Nasıl delirdi delirdi. Saldır oğlum, saldır oğlum. Duy. Cibil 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 şak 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 şak.
Ya ben senin oğlunla savaşmak zorunda mıyım?
Evet zorundasın. Ödül almak istiyorsan sana çok güçlü bir kılıç vereceğim.
Aydarin nari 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 ha! Öl lan. Oğlum ne yapıyor?
Oo.
Oha oha. Oh!
Hadi mutant, dalgaları yay, dalgaları yay.
Oha!
Oo, blokları kırdı.
Lan blok kurma.
Blokları kırdı.
Oy!
Olamaz ya, Hasan onu da öldürdü.
Ödül ödül ödülümü istiyorum. Ödülümü ver bana.
Tamam. Bu ödülü hak ettin sen. O zaman sana artık ultra güçlü kılıcımı veriyorum. Al Hasan. Vur istersen deneme yapalım.
Oh.
Bak oğlumu tekrar yolluyorum, deneme yapalım. Vur bakalım.
Oğlumla iki vuruşta öldürdüysen var ya, ejderhayı düşünemiyorum bile.
İnsan mı teşekkür eder Hasan?
Ya sana, sana teşekkür edeceğim ya. Allah Allah.
Ulan oğlum insan bir teşekkür eder lan. O kadar yardım ettim sana. O zaman ben Wildfire'a dönüşüyorum arkadaşlar. Wildfire. Buna blaze çubuğu lazım değil mi? Tamam, çubuk almaya gidecek ama karşısında kimi bulacak? Beni bulacak. Ve ben buna ateş topuyla yok edeceğim. <laughs> Hasan buraya gelmiş. Blaze çubuklarını topluyor. Kral olarak korumam lazım askerlerimi. Hasan gel buraya lan.
Bak bırakın beni. Oğlum ne oluyor? Her yerim yanıyor lan.
Saldırın Blaze'ler. Saldırın Blaze'ler. Yakın Hasan'ı. Ne oldu? Blaze çubuklarını mı toplayacaktın? Hadi topla.
Öl lan.
Neredesin lan?
Aaaa!
Oha! Lavın içinde ölmedin mi?
Ah!
Bu nasıl mümkün olabilir arkadaşlar?
Oh!
Lavın içinde ama Hasan ölmedi. Nasıl çıktı?
Oh! İki ateş, ateş korumam vardı. Oh!
Of arkadaşlar, galiba ateş koruması vardı.
Oha bu ne? Oha! Oha! Oğlum bu Blaze ne?
Oğlum ben Blaze'lerin kralıyım, kralı. Bana kralım diyeceksin, kralım.
At lan.
Oğlum ne yapıyor lan? Aa, aa, benim topumla beni vurdu.
İşte.
Seni anneme söyleyeceğim. Arkadaşlar buna daha fena bir şey yapmamız lazım. T N T yok mu ya, T N T? Hasan neredesin? Burada mısın ha? Çık dışarı.
Oğlum, göt bakıyor.
Ha. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya gel.
Bay bay.
Patla. Olamaz, nerede lan bu? Ee, yakalayamıyorum arkadaşlar ya.
Ah.
Çok iyi oynuyor. Ha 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 ha.
Kaçamadım. Kaçamadım.
Ha.
Kaçamadım. Oh, oh. Sonunda kaçtım.
Oğlum nereye gittin? Vallahi yine kaçtı bu ya. Çubukları da aldı gidiyor. Olamaz olamaz, yine durduramadım. Of. Nasıl durduracağım ya? Bu Hasan'ı bir şekilde durdurmam lazım. Ah buldum. Endermenlere gidecek. O zaman Endermen'e dönüşsem bence orada Hasan'ı öldürebilirim.
Mutant Enderman'e böyle Endersent arkadaşlar, bunda da tipe bak tipe. Görüyor musun? Uy, bu karakterle durdurabilirim bence. Direkt Hasan'a pa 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 şamarlayacağım böyle. Çat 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 çat. Bekle lan Hasan, bekle. Bu sefer seni durduracağım. Oğlum Enderman'in kralı burada. Gel lan buraya. Evet, buraya bir daha gelecek mecburen arkadaşlar.
Aha ölün lan, ölün lan. Sen de öl lan.
Şöyle senin kafana bir blok atayım da al bunu. Al lan bunu.
Ne oluyor lan? Lan.
Oo, vurdum vallahi vurdum.
Oğlum blok düşüyor kafama. Oğlum o ne lan?
Al bunu. Aa, oo vurdum.
Aa!
Kafasından vurdum.
Lan kafama attı.
Kafana bloklar atarım lan. <laughs>
Oğlum rahat bırak beni.
Sıkıştırıyorum arkadaşlar.
Şunun tipe bak, çok kork. Aa! Aa!
<laughs> Düşürdüm.
Oha!
Neredesin lan?
Uf! Clutch clutch clutch.
Hasan! Oyunu bitiremeyeceksin Hasan.
Rahat bırak beni.
Oha, ışınlandım, ışınlandım vallahi yanına ışınlandım.
Rahat bırak. Serbest bırak beni. Ya bir rahat bırakmadınız arkadaş.
Şöyle arkadaşlar.
Bu ne? Oha!
Oo, işte uçtu. Aha, ezik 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 ezik. Bu sefer kesin ölecek arkadaşlar. Bu sefer kesin ölecek. Neredesin lan? Lavın içinde boğuluyorsun değil mi? Aha, ezik Hasan. Ezik ezik. Boğul boğul. Nasıl ya? Yanarak gidiyor, yanarak gidiyor. Olamaz olamaz arkadaşlar, olamaz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Of, buraya giremiyorum da. Nasıl ya?
Şükürler olsun.
Buradan da mı kaçtın sen? Ciddi misin? Of arkadaşlar, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Ne yapacağız ya? Neyse, planlar bende bitmez. Şimdi yeni planımıza geçiyoruz.
Ne oluyor la kardeş? Dinlenmiş ormana mı geldik? Ne oluyor ya? Lan!
Ben ruh emiciyim.
Buraya emici mi?
Ruhunuzu emeceğim.
Ee, tam mesleğini beğendim ama ben değil. Bir tane abim var, git onun kimi onunkine bak. Onun çok tatlıdır he.
Genç, güzel, yakışıklı, kaslı, güçlü biri ruhunu emeceğim. Ve seni sonsuza kadar yiyeceğim.
Am ya ben genç, yakışıklı, mutlu ve kaslı biri değilim ki.
Evet, sen biraz velete benziyorsun. Neredesin lan? Gel şimdi.
Ha, gel gel gel. Hoppa hop.
Senin ruhunu emeceğim, ruhunu.
Öl lan, öl lan, öl lan, öl lan.
Ruhunu emeceğim. <laughs>
Sal beni.
He? Ne oldu? Hani emememiştim? Şimdi gökyüzüne çıkıp seni fırlatacağım.
Sen bekle bekle.
<laughs> Bulutların üstüne.
Ula kapişonidor. Ça ça ça.
Ne? Aa, hayır. Nasıl kurtuldun?
Yeah.
Emelci mi yaptın?
Ya sen beni ne zannettin ya?
Yo. Buradan şu ana kadar kurtulan olmamıştı arkadaşlar. Hasan tek yaptı bunu. O yüzden o yüzden o yüzden o yüzden ona end gitmesi için bu seferlik yardım edeceğim. Ama End'de daha büyük bir canavarla karşısına çıkacağım. Bu sefer orada kesin öldüreceğim.
Hey oh hey oh Hasan Hasan ne haber?
Oo kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum. Buraya kadar iyi gelmişsin. Nasıl gidiyor?
Ya iyi gidiyor da e, şey benim bir sıkıntım var ya. Benim zırhlarım kırıldı kırılacak yani. Bana yeni zırh.
Zırh mı istiyorsun? Tabii ki penguen sana yardım edecek.
Evet.
Al o zaman sana güzel bir set.
Oo, hayvana döndüm lan.
<laughs> Benim penguen alemine döndün. <laughs> Güzel oldu bence, uyumlu olduk, gayet uyumluyuz. <laughs>
Bakayım. Harbi uyumluyuz he.
Bak şimdi buraya şimşek çaktırıyorum ve ne olacağını iyi izle. Homa yo ho, şimşek çakıyor. Hasan Age. Huyo huyo. Bak burada ne var? İyi bak iyi.
Oha!
Atla bakalım. Hasan'ı gördüğünüz gibi ejderhanın yanına gönderdik. Bitmedi. Biz de ejderhanın yanına Blasting olacağım ve bu karakterle Hasan'ı orada durduracağım.
Bütün zorluklara karşı buraya gelebildik. Çünkü biz Junior Hasan'ız. Şimdi ise tek bir şeyimiz kaldı. Ender Dragon'u öldürmek.
He, Junior Hasan'sını Ender Dragon'u öldüreceksin. Ben varken o iş öyle kolay değil. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bloklarla okla beraber patlatmaya çalışıyor enerjileri. Ama obsidyen blokla bunların etrafını kapatırsam nasıl patlatacak? <laughs> Hadi şimdi kapat bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar hepsini böyle yapacağım. Şimdi patlatamayacak. <laughs> Mecburen çıkması gerekecek arkadaşlar. Yukarı çıkarken de onu aşağıya düşürüp öldüreceğim. <laughs> Taktikler bizde bitmez. Allah! Lan elim çarptı, yanlışlıkla patlattım bir tanesini. Püh, Allah bana böyle. Of ya.
Oğlum buna ne olmuş lan buna böyle? Duvar çekmiş Ender Dragon. Oo, daha çok var oğlum. Bunları kim duvar çekti?
Oğlum ben çektim lan.
Neyse.
Ben çektim lan. Ah!
Şerefsiz ya. Oğlum ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Ben ejderhanın yardımcısıyım. Bu ejderhayı öldüremeyeceksin.
Yürü git.
Oh ho ho ho.
Ya.
Hadi Hasan, ne kadar iyi olduğunu görelim.
Oğlum lan ben seninle mi uğraşacağım? Sal beni ya. Daha büyük düşmanım var şu anda.
Aa, salmayacağım, salmayacağım.
Oha! Oha! Dur bir saniye, dur bir saniye.
Minecraft'ı bitiremeyeceksin.
Dur ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar görüyor musun?
Bak.
Minecraft'ı bitiremiyor Hasan. İşte bu be, işte bu. Bu arada son iki dakikası kaldı. iki dakika sonra kaybedecek. Bitiremezse kaybediyor. Challenge iptal.
Lan oğlum bunlarla uğraşacağım an oyunu bitiremedim. İki dakikam kalmış.
O nereye ışınlandı? Arkadaşlar gördünüz mü? Buradaydı, bir yere ışınlandı.
Hadi lan.
Hayır.
Ne kadar kaldı? Aa! Ne oluyor lan?
Aa, üçlü okumun tadına bak.
Gel gel.
Gel lan. Gel lan.
Uçmasana hadi gel.
Gel. Gel. Gel.
Aç.
Aa, aa.
Aç. Oh.
Oha! Yine M L G yaptı ya.
Uh.
Hayır.
Lan nerede bunun kafası?
Bekle lan sen. Bekle lan sen. Aa! Aa!
Dur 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 hayır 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 hayır. Oğlum.
Patlıyor.
Lan olamaz olamaz. Lan su koydu.
Oh.
Lan senin suyuna başlayacağım ha. Suları çek. Suları çek. Patla lan. Ulan bedrock var, patlamıyor ki ya.
Oğlum yapma lan. Yapma şunu ya. Yapma, rahat bırak beni be arkadaşım be.
Ateş topu, ateş topu, ateş topu. Hasan'ı ne yapabiliriz başka? Aha şöyle yapalım. <laughs>
Oğlum ne oldu lan bana? Lan oğlum küçük olmuşum.
Vuramıyor. Vuramıyor. Oh!
Lan oğlum boyum küçülüyor.
<laughs> Vuramıyor.
Ay aaa! Rahat bırak yanına geleyim. Oğlum rahat bırak beni.
<laughs> Rüzgardan uçuyor.
Oğlum.
<laughs> on saniyesi kaldı.
Hadi lan.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yapamadı.
Lan öl lan. Lan öl lan. Lan öl oğlum. Şuradan bir tek öl lan. Oğlum öl lan.
<laughs> Kaybetti. Evet arkadaşlar. Lay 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 lay. Hasan ne yapıyorsun?
Ya Ender Dragon'dan Samet abi sesini duyuyorum. Kafayı yedim herhalde ben.
Oğlum ben buradayım ben. Samet Parlak burada burada burada.
Abi ne yapıyorsun burada?
İyiyim. Ejderha öldürmeye mi çalışıyorsun? Oğlum dur ben sana yardım edeyim.
Abi öldüremedim iki saat ya.
Aa öldü.
Bilmiyorum ki kaçtı gitti.
Oğlum havada öldü. Havada ölme sesi geliyor. Aha X P'ler düşüyor.
Ölmedi ya. Oha!
Havada öldü.
Ya abi ya benim challenge'ım vardı, ben challenge'ım yapamadım ya.
Yapamadın mı? Ha, nasıl yapamadın Hasan? Bir sürü güzel eşyan var. Boyun niye küçük senin?
Abi ne bileyim ya, bir ya çok fazla trollendim bugün biliyor musun? Artık yani gına geldi yani, böyle boyum küçüldü ya böyle. Boyum keşke küçülmeseydi yani.
Yoksa bu eşyayla mı küçüldü boyun?
Lan sen oğlum bak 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 sana vurulmuyor bak.
<laughs> Trollendin, trollendin.
Ya gel lan buraya, gel lan.
Hasan ne yapayım? Çok fazla like geldi, abonelik geldi. Ben de troll yaptım. Herkes troll istiyor.
Gel gel.
Bitti, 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 bitti. Atlayalım ve bitirelim. Oo! Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol alt tarafa tıklayıp Samet Parlak peluşlarından alabilirsiniz. Ayrıca yeni videoya geçiyoruz. O da ekranda. Tıklayıp ona da gidebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Oy.
Tıkla gel.
Var ya bak boyumu küçültmeseydin.
Tıkla. Tıkla gel. Tıkla gel. Bay bay.